Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz şu anda Türkiye'nin ilk ve yerli milli olarak pencere balkon sistemidir. Şu anda arkadaşlarım geldiler, kontrol ve kalite kontrol yapmak istiyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kontrol yapmak için açar mısın kardeşim?
Bu üçümüzü taşır mı? Üçümüz üstüne çıktığımızda.
Üçümüzü değil, on beşimizi de taşır.
Yani bir, bir deneyelim mi, üstüne çıkalım o zaman?
Bunların camları camları çok özeldir. Temper lamine kullanılır. Toplam otuz altı milime toplar.
Bu mevcut genişliği ne kadar balkonun?
İstediğiniz ölçülerde yapabiliriz bunu.
Yani yüz,
Ölçü size aittir. Ölçü verirsiniz, yapılır.
yüz yirmiye kadar çıkama, çıkma yapabiliyor muyuz?
Yerin durumuna göre yüz yirmiye kadar yaparız çıkma.
Peki yanlarda daha büyüğünü yapabilir miyiz?
Yaparız, her şey yapılabilir.
Bir çıkalım mı, bir test yapalım. Önden çeksen.
Evet.
O bayağı sağlam ya. Bu üç kişi taşıdığına göre bizim bir de kilo kilolu.
Ben yüz dört kilo ben geliyorum.
Yani bir yüz, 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 yüz,
doksan altıda ben geliyorum.
Al iki yüz kilo.
yüz de civarında ben.
Araba. Ara, araç. Tamam.